Merhabalar, bu bölümde çok sevdiğim dostum Serkan Rutkay Ayıköz'le birlikte Christopher Nolan'ın yönettiği Kara Şövalye Batman filmini izledik. Ve iki bin sekiz yılında aramızdan ayrılan Heath Ledger'ın canlandırdığı Joker karakterinden uzun uzun bahsettik. Heath Ledger sanatçı dehasını kusursuz bir biçimde ortaya koyan, deliliğin sınırında gidip gelen bir oyuncu. Ve bence şimdiye kadarki Batman filmlerindeki en iyi performans sergilemiş. Joker karakteri modern dünyanın çürümüş sistemini toplumun yüzüne öngörülemez biçimlerde vuran, özgün ve sıra dışı bir karakter. Ve bence Batman filmlerinin en özel parçası. Filmde Batman'in düşmanı olarak lanse edilen Joker, bir günah keçisi olarak aslında toplumda göz yumduğumuz, yanından geçip gittiğimiz, bastırmak istediğimiz bütün karanlıkların bir toplamı. Batman'in karanlık tarafını temsil eden Joker, hayattaki iyi kötü dengesini keskin sınırlarla çizen ve dünyadaki açgözlü sisteme baş kaldıran bir karakter. Ve bence Heath Ledger Joker karakteri olarak inanılmaz bir performans sergilemiş. Özellikle hastane ve sorgu sahnelerinde bence bir oyunculuk dersi veriyor. Batman Kara Şövalye sadece bu Joker sahneleri için izlenmeye değer, çizgi romandan uyarlanan muhteşem bir film.
Niye seçtim? Şöyle bir kere benim Joker figürü, karakteri çok etkilendiğim bir işlevi var.
Hı hı.
Tarihte de var yani. Biraz özel de ilgim olduğu için çok baktım. Clownlar ne yapmış, ne yapmış bugüne kadar ne genelde anlattıkları şeyler aynı.
Bununla ilgili bir oyun da yazıyorsun zaten bildiğim kadarıyla. Hı hı.
Aynen öyle. Hatta şey var yani Lear'ın soytarısı daha ilk perdede şey diyor. Amca amca en küçük kızın seni seviyor ama beni dinlemeyeceksin diyor. Dört perde oyun oluyor onun üstüne.
Aslında tam ya bir e, kuyuya taş atıyor ve her şey değişiyor değil mi?
<laughs> Aynen. Aynen. Evet çünkü yani söylüyor.
Shakespeare'de de öyle, Antik Yunan'da da öyle, aynen.
Tabii. Çünkü dinleyenler yani dinlemeyenler kral, padişah. İşte o yani anladın mı? O işte o erk, hükümdar, hükümran.
Hı hı.
Onlar zaten dinlemez.
Otorite.
E bu kadar dinlemeye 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 en son böyle bir clown peyda oluyor Bob Kane. İşte Batman'de öyle bir şey çiziyor.
Hı hı.
Hak edilen clown budur. Madem aynen.
Yani yirminci yüzyılda ya da yirminci yüzyılda baktığın zaman yirminci yüzyılda aynen.
yirmide çıkıyor. Aynen. yirminci yüzyılın insanının hak ettiği soytarı budur gibi bir önermesi olduğunu düşündüğüm için çok etkilenmiştim. Çünkü e, birçok şekilde anlatmaya çalıştılar. Yani güzellikle, şakalarla, işte kendini küçük düşürerek, hiç önemsemeyerek hiçbir şeyi.
Hı hı.
Ama din, dinlenmedi. Kafaları o tarafa çevirmek için büyük bir e, şamata lazım. E, o yüzden de işte pat...
Duymayan kulaklara dev patlamalar yaratıyor diyorsun yani.
Aynen. Aynen öyle. Ya bir yerde mesela bir balya balya altmış sekiz mi yetmiş milyon euronun üstünde durduğu bir yer var doların. Şimdi döviz kullanma biliyor muyuz YouTube'da <laughs> falan.
İçimiz yandı mı? <laughs>
Neyse. <laughs> Oradan, <laughs> Oradan e, işte düşüyor, iniyor kendi falan, yakıyor onları hop diye. Çok diyor paraya diyor önem veriyorsunuz diyor yani. Ne gerek var ki bu kadar diyor. Ve ben kendi yarımı yakıyorum diyor, hakkım olan. Yarısını istemişti çünkü paranın Batman'i yakalama karşılığında. Önem vermiyor. Neye önem verirsin diyorlar orada Rus mafyası adam. Yani işte ben diyor biraz dinamit, patlayıcı falan severim. Onun dışında pek bir şey yok.
Ben eğlenmeyi seviyorum diyor aslında, aynen.
Evet yani. Şey de hoşuma gidiyor çok. Kimliği belli değil çizgi romanlarda da. Sürekli farklı yara izi hikayeleri anlatıyor. Geçmişi yok. Ya aslında tamamen Dark, yani Batman'in bir e, alt kimliği gibi.
Gölge kişiliği gibi.
Tam gölge kişiliği gibi.
Aynen. Tam zıttı yani.
Aynen. O ve film boyunca sen gölgeye bazı yerlerde hak veriyorsun tırnak içinde. Ya öldürüp parçalaması için değil tabii ki, hani psikopat değiliz ama şey için e, haklı yerlerden öfkeleniyor.
Hı hı. E tabii ki canım yani yani işin tabii e, işte silahtır, şudur budur benim e, aynen onlar ayrı mesele, hiç oraya giremeyeceğim ama e, bu haklı bir isyanı o yani ben Batman'den daha büyük bir e, hak, e, daha e, haklı bir isyan görüyorum açıkçası Joker'de içsel olarak.
Çok yani. Onlar şey kısmı aynen. Evet. Ben de. Kesinlikle.
They're schemers. Schemers trying to control their little worlds.
Ya Dent'e şey diyor mesela, Harvey Dent'e işte bu hastaneye gidiyor. Yüzü yanmış adamın artık bir değişime girmiş. Batman'i suçluyor falan.
Ay ya o bana biraz fazla vardı.
Çok hızlı, çok hızlı olmuş.
<laughs> Ya bu kadar kolay dönüşme ya.
Aynen artık bir anda bir cezalandı. Evet, evet. Ben onu ilk izlediğimde de ya burası
Yani
artık mekanın günü mü bitmişti <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Hızlı olmuş.
makyajcının parasını mı vermediler make-up artistine, o yaptım bitti bir daha.
Bilemiyorum. Bilemiyorum oraları. Ha. Ben Nolan'ın kimlerden bütçe aldığını da biliyorum falan <laughs> alakası. Neyse işte e, orada şey diyor.
<laughs> Dış mihraklı.
Hep hep. Ben diyor hızlı bir ara- arabanın peşinden koşan bir köpek gibiyim. Durunca ne yapacağımı bilemem gibi bir şey yok. Kendini de biliyor yani aslında bir yandan.
Hı hı. Öngörülemez bir karakter ama aslında yani kaos yaratmanın da bir plan olduğunu düşünüyorum.
En büyük plan o, yani çok iyi bir plan gerekiyor plansız gibi gözükmek için.
Yani aynen öyle.
Aynen.
Kesinlikle yani aslında diğerlerini suçluyor. Niye plan yapıyorsun? Siz plan yaparsınız ve ben bozarım.
Evet.
Ee, siz e, plan yaparak bu sistemin içerisinde kalıyorsunuz ve ben de o sistemi bozuyorum plansızlığımı diyor ama aslında hepsinden daha bütünsel bir plan yapıyor baktığın zaman yani.
Bozuyorum. Aynen öyle. Onun üstüne hiç değinmemesi de hoşuma gidiyor. Yani işte plan yap. Normal sosyal hayatta da şey var. Aa o çok işini bilir, kimse onu kazıklaya. Çok şeydir, hindir, zekidir.
Hı hı.
Şimdi bu hin zeki şeye döndü son on on beş yılda bizim yaşadığımız yerde.
Küçük kurnazlık.
Tokatlama, aynen köylü kurnazlığı tırnak içinde.
Ha, aynen.
Ama e, onunla da dalga geçiyor. O bir şey değil ki diyor. Sizin yaptığınız planların alasını hiç düşünmüyormuş gibi görünerek yaparım yani.
Yani ya o, o aynen o bahsettiğin ucuz e, yüzeysel kurnazlığı zaten mafya karakterlerinde görüyorsun direkt yani.
Aynen öyle.
Hani oturttukları bir sistem var ve e, direkt o piramidin aşağısından beslenen ve onların üzerinden zengin olan bir sistem.
Evet.
Onları da aslında bayağı büyük kafalıyor yani.
Ya bir de şey var. O sistem deyince aklıma geldi. Bir yerde okumuştum. Aslında Bruce Wayne, yani Batman değil de Bruce Wayne sistemin en büyük çarkı. Wayne Enterprises, çünkü hani o şirket Gotham'ın en büyük şirketi.
Tabii canım. Yani.
Hani ama bir yandan kostüm giyip adaletin adaletin yanında savaşıyor.
Ne sinir bozucu değil mi?
Orada da bir evet.
Yani milyonlarca insan tek bir adamın, bir beyaz adamın e, gelip onları kurtarmasını bekliyor.
Aynen. Belgeselinde Heath Ledger'ın şey diyor Ang Lee. Biz diyor Çin e, kültüründe, Çin tabii. E, buna erkenden ölüyor ya.
Hı hı.
Buna biz tanrı kıskançlığı deriz diyor. O kadar yetenekli ve parıl parıldı ki tanrı erkenden onu yanına aldı diye bir lafı vardı böyle Heath Ledger'la ilgili.
Kesinlikle.
Ha, orada anlattığı şeyler de var işte, o role nasıl hazırlandığı, o motelde kırk gün altmış gün kalıyor. Önce Joker'in sesini buluyor.
Hı hı.
Ee, sonra bir sürü görsellerden faydalanıyor. Tom Waits'ten, Brandon Lee'den, bu Crow'u oynayan Bruce Lee'nin oğlu.
Hı hı.
Ondan etkileniyor. Bir iki...
Sid Vicious'tan etkileniyor müzisyen.
Yes. Aynen.
Nerede sistem karşıtı adam var?
Oralardan
Oralardan güzel toplamış. Bunların hepsinin ortak özelliği nedir? Dahi.
aynen öyle.
Müzikte dahi, oyunculukta dahi.
Ve uyumsuzlar iyi anlamda yani şeyler.
Aynen ve uyumsuzlar. Yani başka bir şey olabileceğini gösteren insanlar.
Tahammül edemiyorlar. Aynen öyle. İşte o oradaki o çizgi romanlardaki filmlerdeki öfkeyi e, iyi bir forma alarak tutulabilir. Yani nasıl diyeyim, normal kendi hayatımıza ben hani çok ufakken karşılaştığımda okuyup insanları kesmek gelmedi içimden. Ama oradaki öfkeyi ve organizasyonu kullanabilirim diye düşünmeye başladım zaman içinde.
Hı hı. Oradaki dehayı düşünüyorsun.
Kötüler kadar cesur olunca iyiler bir işe yarar gibi bir laf var ya.
Aynen çünkü güvenli alanından çıkabilme, risk alma ve ces aynen.
Aynen. Başka türlü olmuyor.
Risk alma cesaretini gösterdikleri için aslında başarılı oluyorlar.
Evet.
I believe whatever doesn't kill you simply makes you.
Ee, bankadaki görevli şey diyor işte, eskiden suçluların da onuru vardı, gururu vardı. Şimdi o da yok. Bu şehirde her şey çöküyor falan diyor adam.
Hatırlıyorum evet, şey e, silahla gelen adam.
Benim tek aynen seni öldürmeyen şey tuhaflaştırır diye işte maskeyi çıkarıp arıza endam ediyor.
Ay, evet, it makes a stranger, stranger dedi bence inanılmaz bir şahane bir başlangıç.
Aynen. Çok güzel.
Your friend, the district attorney, or his blushing bride to be.
Sorgu sahnesi çok güzel. Batman'le Joker'in arasındaki. İşte karanlıkta bir anda çat kafasını vuruyor. Kafadan başlama, çok kötü bir tercih bu falan diye asabını bozmaya başlıyor.
Evet.
Şeye, şeyin üstüne gidiyor çok. İşte insan öldürmüyor ya Batman. Öyle bir şey var.
<laughs> Aman ya <laughs> hadi canım.
Erdemli. Erdemli.
<laughs>
Küçük çocuklara iPhone yaptırıyor ama insan öldürmüyor. Öyle bir abimiz. İşte e, Orada üstüne gidiyor gidiyor diyor ki biz aynıyız diyor onlar için. Yani ikimiz de ucubeyiz diyor.
Aynen.
Şimdilik onlar için e, kahramanlarısın ama işi işleri seninle bitince ne, yap, ne olduğunu göreceksin.
To them, you're just a freak. Like me. They need you right now.
Birbirlerinin aynısılar aslında. Aynısılar.
Aynısılar.
Yin yang gibiler biraz.
Hani aynen her şey zıttıyla var olur zaten.
E, evet.
Aynen.
Ve şey, bunun üstüne çok düşündüm ben ya. İşte hani kendi kötü tarafımız, mister Hyde'ımız, karanlık tarafımız nedir falan. Ya direkt öbür öbür yarın seninle beraber bir şey. Farklı biri değil o. Ya da nasıl diyeyim, kontrol altına alman gereken, bir yere kapatman gereken bir şey değil o.
E tabii ki.
O senin aslında e, bana göre tabii altı yedi yaşındayken sahip olduğun bir muhakeme, bir adalet, bir vicdan vardı. Onun kirlenmiş hali. Yıllarca işte tırnak içinde büyüdükçe, olgunlaştıkça o formlara sokuluyor işte şeytan, bilmem ne, kötü tarafıma uydum. Abi ben içince çok bede bağlıyorum. Ya o tarafla alıp bir karşına böyle koyup konuşup uğraşınca e, senin aynın olduğunu görüyorsun. Ya tamamlanmış gibi oluyorsun biraz.
Ya orada filmde de zaten biz aynı izlemesinin sebebi bu yani baktığın zaman ikisi bir karakter bence.
Ondan korkacağına. Evet.
Yani bir tarafımız o aydınlık ve o kahraman alt kişiliğini üstlenirken diğer tarafımız aslında isyan edip her şeyi yakıp yıkmak istiyor.
Aynen öyle. Tabii. Ve işte anca dengeleri beraber bir dengeye ulaştığında bir anlam ifade.
İkisine de kulak verdi. Birine kulak ver, o yüzden aslında ucube gibi.
Aynen.
Birine kulak verdiği zaman ya bahsettiğim e, güruhların e, beklediği tek adam, yani aslında olmayacak bir olağanüstü kahraman profili çiziyorsun.
Evet. Saçma geliyor tek başına. Evet.
Bu da kartun.
Tabii canım.
E, diğeri de hepsi değiliz. Yoksa yani kaosla beslenen bir hayatın sürdürülebilmesi mümkün değil.
Aynen öyle. Denge, sürekli denge üstüne gidiyor hikaye. O çok hoşuma gidiyor.
O zaman denge, idrak, irade diyoruz. Ve Uzak Doğu felsefesine giriyoruz.
Vay, denge, idrak, irade.
Well, I assumed it was your usual reason for socialising beyond myself and the scum of Gotham's underbelly to try to impress Miss Dawes. Uh, very droll.
Alfred'le e, Christian Bale'in, işte Michael Caine'le diyalogları çok iyi.
<laughs> Diyaloglarını çok seviyorum. Aynen.
Joker üstüne o diyor bir hırsız diyor. Para peşinde koşan biri, onu boş ver diyor Batman, Bruce Wayne. Alfred de diyor ki ya onu anlamak konusunda çok yanlış düşündüğünüzü biliyorum diyor. Bazı insanlar sadece dünyanın yandığını görmek ister. Onlarla anlaşamazsınız, korkutamazsınız, parayla susturamazsınız.
Her şeyini yitirmiş bir insan zaten. E, o yara sahnelerinde de aynı şeyi görüyorsun aslında.
Aynen öyle. Evet.
Yani belki anlattığı şeyler karakterin üzerinde de bir kurmaca ve yalan olabilir.
Hı hı.
Bilemiyoruz.
Zaten Batman'in orada filmde de söylüyor Joker. Niye şey var ya, bir tane kalemi yok ettiği sahne.
Hı hı.
Mafyaların yanına geliyor. Niye gündüz seansları yaptığınızı, geceleri niye toplanmadığınızı biliyorum. Niye bu kadar kork...
Batman'den korkuyorsunuz.
Suçluları bu kadar aşağılayınca Joker çıkıyor işte. Yani orada aslında Batman'in gittiği yol da yanlış. Yani e, kendi adaletini sağlayıp, sistemin üstünde bir adalet sağlayıp suçluları olduğundan fazla cezalandırıyor.
Hı hı.
Yani sırf hapse tıkmakla kalmıyor. Rezil ediyor, aşağılıyor, çaresiz hissettiriyor. O birikim Onları Joker'e götürüyor. Tamam diyor, sana tabiiz, yap ne istiyorsan.
Yani o açıdan aslında feribottaki suçlular ve işte e, sıradan insanlar e, ikilemi de çok güzeldi.
Evet.
Yani o, o sahneden çok etkileniyorum.
Oradaki şey çok iyiydi. Evet. Suçluların çok net o işte onların o adamın gelip atması, diğerlerinin diğerlerinin o demokrasi rüzgarlarıyla yetmez ama evetlerle.
Evet. Siyahi abinin ya. <laughs> Abi o nasıl bir eleştiridir? <laughs> Nasıl bir eleştiridir o ya?
<laughs> Ya hemen ya.
Yani hayatından olacaksın, ölümün eşiğindesin.
Evet.
Kağıtlara e, demok yani çok güzel tokatlamış yani.
Oylayalım. Müthiş. Evet.
Can't rely on anyone these days. You gotta do everything yourself. Don't we? That's okay. I came prepared.
Bu filmin sonundaki o beraber sahneleri var ya, işte şeye sıkıştırıyor onu, metale. Gökdelenin tepesindeler. Batman aşağıda, Joker yukarıda. Tam böyle şeye basacak, kumandaya.
Hı hı.
Bu yaraların hikayesini duymak ister misin diyor. Bilmiyorum ama bunlarınkini biliyorum diye buralarından bir şey çıkarıp halt ediyor Joker'i.
Hı hı.
Şey aklıma geldi. Bir tane Ailenin Ölümü diye bir sayısı galiba cildi. Batman'in orada sonda bir mağaradalar. Tamam mı?
Hı hı.
Batman'le Joker. İkisi de bitap düşmüş. Ölecek artık Batman. İkisi de. Alfred diyor ki hemen mağaradan çıkmanız lazım. Çıkış yolu buldum. Hadi diyor. Hayır Alfred diyor. Ben biraz burada arkadaşımla dinlenip sohbet edeceğim. Artık ikimiz de çok yorulduk diye böyle yan yana ölüyorlar.
Vay çok güzelmiş.
Bir, bir olarak ölüyorlar böyle.
Çok güzelmiş.
Bu kadar böyle derin ya da sıkıcı gelebilecek şeyleri çok güzel bir forma alıp eğlenceli hale.
Eğlenceli hale getirip felsefe yapabilmek.
Evet. Ya isteyen o felsefesine de girebiliyor. İstemeyen sadece eğlenip aynen.
Popcorn'u da alıp. <laughs>
O birleşim hoşuma gidiyor benim. Çünkü çok artık bu modern zamanda her şeyden üç saniyede sıkılıyor ya insanlar.
Hı hı.
Öyle bir şey oldu ya, hani tahammül azaldı, işte dakikalar düştü, her şey bir hızlandı. Atıyorum bir şeyi kırk dakikaysa izlemesi şey geliyor YouTube'dan bir video insanlara, ama beş dakikaysa ha bir bakayım oluyorsun. Ona yönelik güzel bir formül bence bu. Yüzyıllar, yüz yıldır olan şey yani bu çizgi roman formu.
O yüzden zaten sizleri programımıza, <laughs> Kültür Sanat programımıza <laughs> bir, bir Türk Joker.
Aman efendim. Aman efendim aman. Beyoğlu'nu yeniliyorum falan. <laughs> Çok değişik bir sürü işte clownlar var, işte konuştuk. Lear'ın soytarısı var, Joker de var.
Hı hı.
Benim için Dionysos figürü de bir clown aslında, işte sohbetin, sosyalliğin ve e, eğlencenin tanrısı, tanrıçası neyse artık çok önemli değil.
Evet, o da o da bir e, kural yıkıcı.
Evet ve genelde e, şey oluyor, öyle figürler hem cinsiyetsiz oluyor, cinsiyetler üstü oluyor.
Hı hı.
Sığ bir yerde kalmıyorlar. O hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Hem de e, insanları eğlendirmek, güldürmek e, çok kuvvetli bir şey aslında. Ya şey lafını çok seviyorum. O yüzden çok hoşuma gidiyor soytarılar. Neydi o? E, komedi üstünden zaman geçmiş trajedidir.
Aynen.
Çok o, o kadar rahatlatan bir laf ki beni bu. Hani ufaklığımdan beri çünkü hep işte neşeli, eğlenceli falan bir tiptim. O yüzden sevdiğim kahramanlar da hep öyle çıktı.
Ama bir derinlik arıyorsun o yüzden.
Clown olarak. Ama kırk dakikada Joker'i konuşuyoruz, eğlence. Ama eğlenceli.
E, bunun için yapıyoruz programı. Heath Ledger.
Evet ya, böyle bir e, nasıl diyeyim, bir adaletsizlik, bir bir şey sırf bana da değil işte arkadaşıma, bir şeye, tanımadığım birine olunca bir öfke duyuyordum küçüklükten beri. Bununla başa çıkabilmenin, bunu bir yere kanalize etmenin yolu o clownlardan geçiyor. Hikayenin anlatıcısı o aslında. Asıl anlatıcı o. Diğeri maruz kalan, işte bilmesine rağmen devam eden, an, ya atıyorum işte Oidipus.
<laughs>
Daha yolda söylüyor Teresias kör bilici.
Ay,
O olacak bu gidiyor devam. Onun görevi o çünkü o şey devam ettiren.
İnadına gidiyor değil mi? Buradaki kör bilici kim?
Diğeri
Alfred.
aynen öyle. Alfred kesinlikle. O hoşuma gidiyor. O konum hoşuma gidiyor. Çünkü hem iktidara bu kadar yakın olup hem bu kadar e, karşısında bir şeyler söyleyebilen başka bir karakter de yok ayrıca. Filmde de şöyle bir yakınlık var.
Oyunda
Paramparça ediyor. Otoriteyi tanımıyor.
evet, ya mafyayla bir yakınlığı var o anlamda.
En azından. Evet, evet.
Hastane patlatma sahnesi. Hem o cinsiyetsizliği çok güzel kostümle gösteriyor.
Muhteşem.
İnanılmaz güzel bir kostüm. Bayılıyorum oradaki gidişine.
Hemşireyi giydir, ben seninle öyle konuşurum.
Çok tatlı, çok tatlı ve e, Christopher Nolan da söylüyor şey, yani sürprizler var filmin içerisinde.
Onu giydir. Müthiş. Evet.
Öngörülemez şey aslında o Joker'in ruhu o öngörülemezliği sahnelere ve çekim anına da yansımış.
Patlamaması o. O işte artık bir şey oynamak gibi değil de bir şeyin içinden geçmek gibi.
Bir şeyin içinden geçmek. Aynen. Bir, bir hikayenin içinden geçmek ve o sırada aslında olabilecek spontan ve öngörülemez, kuralsız işlerin de içine girmek.
O çok büyülü. Aynen öyle.
Aynen. Vantrolog e, gibi çalışmış sesine de.
Hı hı.
Yani karnından konuşarak kendi içinde bir vantrolog ve bir kukla var aslında çalışırken.
Evet. Evet. Bir de şeyini yazmış. Günlüğünü. Joker'in.
Her sahne bitince de bay bay yazıyormuş ya.
Evet.
Ya şey efsanesi de aslında hani ya tabii bunlar birazcık daha e, hem filmin gişesini arttırmak hem daha da efsaneleştirip yani paraya köpürtmek, paraya dönüştürmek için söylenen şey işte rolden çıkamadı işte öyle ya yok öyle bir şey yok.
Tabii tabii. Köpürtmek. <laughs> Yok canım, adamın kötü bir dönemine denk gelmiş, ağır bir çalışma.
E adam zaten yani e, I Q
Denk, evet zaten belgeseli, I'm Heath Ledger diye belgeseli var. Çok güzel. Arkadaşları, sevgilisi, eski sevgilisi, eşi, herkes konuşuyor.
hı hı,
Eşi konuşmuyor. Ee, orada bir tane bir model bir sevgilisi kadın şey diyor. Her zaman her şeyi kaydederdi, yazardı. Hep bir vaktinin az olduğunu söylerdi. Yapacak çok şey olduğunu ve hep bir şeye yetişmeye çalışırdı.
hissetmiş demek.
Aynen öyle. Ve oradan çok etkilenmiştim ben. Kendim de sonra çalıştım kendi kendime. Kamerayı nasıl keşfettiniz falan diyorlar. Çektim diyor kendimi. Ama her yerinden.
Hep her şeyi kendim almış eline bir ka- kamera on altı on yedi yaşında çekmeye başlamış.
Hı hı. Kendini etüt etmiş aslında.
Aynen orada nasıl, burada nasıl, buradan nasılım falan. Hollywood'a geldiğinde de Naomi Watts galiba şey diyor. Avustralya'dan hangi aktör aktris geldiyse Heath'in evine gider diyor. Kapı hep açıkmış. Hep yani. Bir de öyle, bir de tatlı be, tatlı be.
Gurbetçilik yapmış ya Heath. <laughs> Gurbetçi babası Heath Ledger.
Orada Killa Hakan gibi herkese sahip çıkmış ya.
<laughs>
Almanya'da, aman Amerika'da. <laughs> O, o şey bir adam yani böyle nasıl diyeyim. O da çok hoşuma gidiyor. Sonra aç, çok açık.
Dünyaya açık, enerji açık çünkü.
Evet. O diğer tarafa nasıl kaymış o da yazık işte.
You need an ace in the hole. Mine's Harvey.
Sonunda bir de en son artık böyle yakalanıyor Joker.
Hı hı.
Harika bir mutlulukla gülerek düşüyor gökdelenden. Batman ama onu yakalıyor şeyinden ip atıp.
Hı hı.
Çok kendine saygı duyduğun için ölmeme izin vermedin değil mi diye bağırıp gülmeye başlıyor. Harikasın değil mi sen zaten falan.
Çünkü birbirlerinin egolarını besleyen kişiler aslında baktığın zaman.
Sonra yaklaşıyor, sen diyor hayatın boyunca beni böyle kovala, ben hep kaçayım diyor. Hayır diyor, tek bir hücrede çürüyeceksin sonsuza kadar diyor. E yok diyor, ben bir tane bombaya mı bağlayacaktım bütün planı? Bak diyor işte senin Gotham'ın kurtarıcısı olarak gördüğün Harvey Dent artık bizden biri. Çünkü diyor deliliğe giden yolda sadece bir itme yeterli diyor. Yer çekimi hepsini hallediyor diyor falan.
Öyle ya, Joker'i seviyoruz değil mi Sekocuğum?
Why so serious? Seviyoruz, seviyoruz.
Joker'i seviyoruz ya, isyankar karakterleri seviyoruz ya.
Evet ya.
Ne öyle kuralcı kuralcı.
Aynen öyle. Şey de güzel, klişesi de yok. Hani küçükken çok kötü davrandılar bana da şimdi dünya yakıyorum da demiyor.
Var canım, klişesi diyor ki babam böyle yaptı, annem, babam alkol.
İşte bütün klişeleri kullanıyor ama. Yani hep farklı hikaye olması çok hoşuma gidiyor.
Evet, bütün klişeleri kullanarak doğru, sevgilisiyle alakalı.
Sarhoş anne, sevgili, baba, bir şey. Hep atıyor yani. O da güzel. Onunla da dalga geçiyor. İnsanların ona sığınmasıyla da dalga geçiyor.
E, onu gülümsemeye bağlaması çok güzel bence.
Aynen öyle. <laughs> Şey gibi güldük. Miyazaki karakterli.
<laughs> R I P Heath Ledger.
<laughs>
Where is Harvey Dent?
Ben şeyi sevmiyorum, bu aşk üçgeni falan. Of. O, o beni bayıyor bu filmde.
Evet, evet.
Çok bayıyor yani. Aman Rachel içinmiş de bilmem yani.
Hiç gerek yok. Rachel, Allah aşkına ya.
Manasızdı.
Rachel da seni bekleyecek. Sen dünyayı kurtaracaksın.
Ya sadece Rachel'ın beklemesi de değil yani. Ray- mevzunun zaten bir kadın, e, yani kadının etrafında dönüyor olması da sinir bozucu yani.
Saçma bir... Evet. Gerek yok.
Aynen. O kadar olay var.
İşte sırf sırf formülden dolayı bence koyuyorlar.
İnsanlar ölüyor, hala Rachel mevzusu. İşte aynı me- Ha, aşk değil mi?
Bir de işte etki arttırma falan hocam biliyorsun.
Aynen ama ben olsam koymam
Yani. Evet. Ne diyorlar ona? Lame mi? Daha bir lame oluyor <laughs> bence.
ya. <laughs> Çok lame olmuş bence de.
Evet, lame.
<laughs>
<laughs> Öyle oluyor. Onu çok sevmiyorum ben de.
Ben de sevmiyorum.
Gerek yok.
Güzelim Rachel karakteri.
İlla her filmde aşk olmasına...
Ya Rachel aslında böyle sırtım dönüp gitse ikisi ne güzel olur yani.
Tabii canım.
Böyle bir şey olsa, bir şaşırtsa bizi.
Sizin White Dark Knight'ınızla uğraşamam deyip uzasa güzel olur.
Aynen. Ya Batman dese ki ya bitti yani, heyecanımız bitti zaten, ilişkimiz bitti.
Evet.
Kaç sene olmuş, niye ben seni bekleyeyim dese, daha gerçekçi şeyler görsek.
Ben zaten Batman'e o kadar, kendi Batman'ime o kadar aşığım ki zaten olmadı falan. Bir şey desin yani.
Aynen. Harvey Dent dese ki evet güzel uyumlu bir ilişkimiz var, belli olmaz, evlenir miyiz evlenme.
Belli olmaz.
Yani biraz daha modern dünyaya aslında bu şeyleri koysalar.
Evet.
İlla böyle o beni, ben onu seviyorum ve sonsuza dek bekleyeceğim gibi.
O konuda çok nadir gelişme oluyor zaten Hollywood filmlerinde.
E tabii çünkü e, genelde insanlar date'e giderken Amerika'da e, sinemaya gittikleri için böyle birbirlerini seven ve birbirleri için her şeyi yapabilecek e, çift temasını illa koyuyorlar.
Çok nadir yani. Evet. Aynen. Bak biz diye izlesinler diye.
Koymayın. Bekarlar da sinemaya gidiyor.
Bekarlar da sinemaya gidiyor. Bekarlar da hisseder falan.
<laughs> Komikler üzer.
<laughs> Bekarlar da gülür. <laughs> Komikler üzer.
Serkan'la bu filmi izlemek şahane bir deneyimdi. Filmi izlemediyseniz koşa koşa gidip izleyin. İzlediyseniz de bambaşka gözlerle bir daha izleyin.